Amcacım yaş kaç dışarıda geziyorsunuz?
Ben hastaneye geldim, otobüse binip eve gideceğim.
Normalde bak ceza işlem uygulamamız gerekiyor. Bu seferlik sizi affedelim.
Beş.
Tamam. Lütfen amcacım evde kal.
Otobüs Almaz almaz otobüs.
Evde kal hashtag ile evde kal.
Otobüs almadı beni. Ben hastaneye geldim.
İşte amcacım normalde ceza işlem uygulamamız lazım.
Polise söyledim.
Biz Türkiye Cumhuriyeti tarafından korona hastalarını eve gönderme, ceza kesme görevlendirilmesi uygulanıyor.
Evet.
İşte falan filan.
Sağ ol.
Tamam, sana bu seferlik işlem yapmıyoruz, evde kal.
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar bu sabah paylaştığım video yüzünden sayfalarda küfür edilmiş, bayağı linç falan yemişiz. Öncelikle şöyle söyleyeyim, ben zaten video çekmeden önce amcayla konuştum. Amca dedim bak dedim senin sağlığın için dedim eve geçmen daha sağlıklı olur dedim. Amcayla biz zaten öncelikle sohbet ettik, kaynattık falan. Ondan sonra arkadaşım video çekeyim dedi. Öyle video çekmek istedik. Herhangi bir amacımız yoktu. Zaten amcayla dalga geçmiyoruz, küfür etmiyoruz ve videoda gözüktüğü gibi amcacım diyoruz. Bu sayfalarda falan küfür eden arkadaşlar zaten sadece kendi bildiğini okurlar ya. Evde otururlar, sadece yorum yaparlar. Ben zaten neyin ne olduğunu biliyorum. Ayrıyetten ben reklamı sevmediğim için bunu paylaşmadım ama burada söyleyeyim, ben zaten amca otobüse binemediği için taksi parasını da verdim. Normalde açıklama yapmak zorunda falan değilim ama cidden haddinden fazla küfür yiyorum. Öncelikle şöyle söyleyeyim, benim böyle yaşlı insanlarla dalga geçmek, işte alay etmek falan hiç sevmediğim şeylerdir. Benim amacım da zaten orada dalga geçmek, alay etmek değil de sadece samimiyetimle. Ben zaten o video bittikten sonra dediğim gibi amcanın taksi parasını verdim. Ayrıyetten amcanın elini öptüm. Ya ne bileyim, bu küfür edenler falan sadece ederler ya, anladınız mı? Yapacakları başka hiçbir şey olamaz. Herkesin içi rahat olsun. Herkes herkesi biliyor. Cümleten.